Kadın kocasına sürpriz yapmak için gizlice çocuk sahibi olmak ister. O gün kırmızı ayakkabılar satın alır, üzerine parfüm sıkar ve sessizce yatağa uzanarak onun eve dönüşünü bekler. Birden kapı zili çalar. Kalbi yerinden fırlayacak gibi heyecanla kapıya koşar ama gelen alt kattaki yaşlı komşusudur. Utançla aceleyle üzerini değiştirir ve günlük kıyafetlerini giyer. Kocası eve geldiğinde komodinin üzerindeki kırmızı ayakkabıları fark eder. Karısını yanına çağırır, onu karşısına oturtur ve elini sertçe yakalayıp anlamsız bir oyuna zorlar. Ardından ayakkabıları masanın altından çıkarır. Onun için gizlice güzel ayakkabı almak bile ihanettir. Liza şok içinde dona kalır, kendini açıklamaya çalışır. Ama kocası sarhoştur, tek kelimesini duymaz. Elini kana bulayana dek döver. Liza başını masaya yaslayıp hıçkıra hıçkıra ağlar. Ertesi sabah Liza erkenden kalkar ve kahvaltı hazırlar. Gün sanki hiçbir şey olmamış gibi davranır. Liza dünyanın en güzel omletini yapar. O kolay affeden bir kadındır. Kocasının onu sevdiğine inanır. Bir kez daha affeder, hatta içkiyi bırakmasına yardım etmeye karar verir. Kocası işe gittikten sonra eczaneye gider ve alkol bırakma ilacı alır. Akşam yemeğine gizlice karıştırır. Ama Day eve geldiğinde bir şeylerin ters olduğunu hisseder. Liza'yı boğazından yakalar ve kaynayan tencerenin içine fırlatmaya kalkar. Eğer aşkla şiddetin birbirine karıştığı bir evliliğin içinden özgürleşme hikayesi izlemek istersen Darlings seni aklını başından alacak.